Bugün sahanın nabzını biz buraya taşıyoruz. Eksiklerimizi tespit edip başarılarımızı paylaşıyoruz ve yol haritamızı hep birlikte sizin önderliğinizde çiziyoruz. Halkın gönlünde bırakılan izler kalır ve biz gönüllerde iz bırakmak için çalışacağız.
Danışma Meclisi, bu üçüncü danışma meclisi benim. Her yerde söylüyorum, burada da söyleyeceğim. Biz eski teşkilatçılar bu danışma meclislerini, bu tip danışma meclislerini özlemişiz.
Arnavutköy Teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, AK Parti Arnavutköy ilçemizin düzenlemiş olduğu danışma meclisimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mahalle teşkilatlarımız ne kadar kuvvetliyse AK Partimiz Arnavutköy'de de İstanbul'da da o kadar güçlü, o kadar kudretli olur.